Evet, Tarıklar çalışmaya devam ediyor. Bugün öğlen yemeğimizi Nilgün abla sağ olsun hazırlamaya başladı. Ben de ona yardıma gidiyorum şimdi. Onların evi bize çok yakın biliyorsunuz, hemen şurası. Şu evin yanı buradan gözüküyor. Şimdi Nilgün ablaya doğru gidiyoruz, bakalım ne yapmış. Bugün hava çok sıcak. Allah'tan hafif bir esinti var. Ben şuradan gene kızılcığımdan alayım bir tane. Bir tane daha var şurada. Evet, cevizler çok güzel. Şurada da böğürtlenler var. Bir iki tane de böğürtlen yiyelim. Tam olmuş, çok güzel. Nilgün abla, ben geldim. Merhaba. Merhaba akıllı bıdık. Akıllı bıdık. Bıdık olsun senin adın ya. Hı? Bıdık. Tatlı çocuk, tatlı çocuk. Bıdık. Akıllı bıdık seni. Evet. Nilgün ablalara çok alıştı. O da yemeğini yiyor, suyunu içiyor. Evet, kendini de bol bol sevdiriyor. Değil mi Bıdık? Akıllı çocuk ya, akıllı bu ya.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs> Hoş bulduk. Evet, Nilgün abla bir şeyler hazırlamış.
Yemek yiyeceğiz.
Onları göstermeden önce bu, bugün keçilerimizi sağdık. Böyle kaynattık. Yavrular emdiği için bugün içeceğimiz kadar yine böyle çıktı. Bunu da kaynattık. Çok güzel olmuş kaymağı. Baksana. Oo, harika.
Kavanoz yok.
Soğuyunca daha güzel olur değil mi bu kaymak şimdi?
Evet. Dolaba koyarsak daha da çok.
Evet.
Şimdi karışık kızartma
Bir taraf acılı, bir taraf acısız.
öyle mi?
Acılı yiyenler ayrı. İsteyen yoğurtlu, isteyen tuzlu.
Tamam, onu ayarlarız. Karışık kızartmamız var. Şimdi hamurumuz var. Hamur kızartacağız.
Elimizde olan imkanlarla.
Evet. Evet. Daha eksiklerimiz var tabii.
İlke.
Evet, tavamız küçük. Aşağıdan tava getiririm ben buraya. Sana.
Yani evimizde her şeyimiz var ama
Evet. Şimdi yeni yerleşme.
burası böyle.
Evet, bu evde eşyalı. Nilgün ablalar da kendi eşyalarını getirmediler. O yüzden olan imkanlarla <laughs> bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Elim olsun.
İnsan her şeyin değerini anlıyor. Böyle kes.
Benim çocukluğum da böyleydi ama ben hiç zorlanmıyorum. Annelerimiz hep böyle yapardı. Köy hayatı gibiydi İstanbul'da.
Eski yıllarda öyleymiş, evet.
Evet. İnşallah şey yapmadan kızartacağız. Bir de yapışmazsa iyi.
Hı, harika. Ben bir de böyle sıcakken tuz döküyorum üzerine. Çok güzel oluyor. Sade hamurda.
Şeker dökenler de var.
Evet, şeker döküp tatlı niyetine yiyen de var.
Erdek'te hayır lokması diye yapıyorlar. Orada tuzlu mu şekerli mi diye sorarlar.
Öyle mi?
Hı hı. Daha büyük büyük yaparlar onlar. Denize girenler hemen gider sıraya girer alır getirir.
Evet, gayet güzel. Şunu çevirelim. Evet, şimdi yoğurdumuzu yapacağız. Sarımsaklı yoğurt kızartmanın üzerine. Sarımsaklarımız da Hikmet abi ve Zeynep ablamızın bahçesinden. Zeynep ablam yetiştirmiş. Böyle çok güzel, taze taze. Daha tam da kurumamış. Biz de böyle astık kurusun diye. Benim evimde de var. Nilgün ablayla paylaştık. Şimdi bu sarımsaklardan kullanacağız. Bunu da koyalım şöyle.
Bir de aroması o kadar çok ki.
Evet, çok güzel. Bayıldım ben.
Zeynep Hanım'a da buradan teşekkürlerimizi sunalım.
Evet, Zeynep ablamıza teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık, emeğine sağlık.
Çok güzel şeyler yetiştiriyor. Geçen gün de bamya topladı verdi. Harikaydı. Bamyayı da yaptık, yedik. Biz de inşallah bahçemize ekeceğiz.
İnşallah.
Güzel mahsuller alacağız.
Bizim çoluk çocuk hep bamya severler. Hiç şey yapmazlar bamya sevmeyen yok demek ki.
E, bamyayı ben de çok severim.
Hani çocuklar yemez ya. Çok severler.
Buranın da hoşmerimi var, tatlısı.
Hı, severiz.
Geçen bir yerde ikram ettiler, yedik. Harikaydı.
Dondurmayla.
Evet, dondurmayla. Balıkesir'in meşhur hoşmerimi. Tabii yazın dondurmayla harika oluyor. Evet, yoğurdumuz hazır. Tepsiyi hazırladık. Böyle alıp gideceğiz şimdi. Üstlerini de örtelim. Çayımızı da orada demleyeceğiz. Kavunu da orada keseriz Nilgün abla. Şimdi tepsiyle alıp gidiyoruz. Bakalım duvarlarda ne durumda. Evet, Tarık Usta çalışıyor. Epey ilerlemiş duvarlar. Bu duvara da geçmiş. Eline sağlık Tarık. Evet, soframız da hazır. Mert de acıkmış. <laughs> Hadi buyurun. Nilgün ablamızın da ellerine sağlık. Bugün yemeklerimiz Nilgün abladan. Tarık Usta, harcın bitince mi oturacağız?
Yok, şimdi biteceğim.
Değil mi?
Bitireceğim şimdi. Şu araları yapayım.
Hadi Mehmet abi gel.
Tamam canım, gelirsin. Tarık Usta mı?
Oturun oturun Mehmet abi, oturun.
Gel Tarık Usta.
Evet, Nilgün abla da gelsin. Eve kadar gitti tekrar.
Evet.
Ha, Mehmet abi o yüzden oturmuyor.
Evet, Nilgün ablayı bekliyor.
Kalkar mı abi ben ya?
Sünger de işimizi gördü.
Sünger de arabanın koltuğu. <laughs> Bugün bir liste yapalım mesela. Ne gerekiyorsa alalım. Çünkü işte sıvada süngeri düşünemedik. Her şeyi aldık. Bir süngerle şu tahta kaldı.
Bunun plastikleri varmış arkadaşlar.
Daha hafif.
Evet, daha hafif. Bu zaten evet.
Daha pratik.
Başlı başına zaten bu bayağı bir ağır bir şey. Elinde tuttukça ağırlaşıyor. iki kiloysa
sekiz kilo oluyor.
aynen. Üstüne de harç koyuyorsun, sonra oluyor on beş kilo. Değil mi sen? Evet arkadaşlar, file verdik bugün. Mert belini incitti harç yaparken.
Anam buralarda yer kalmadı.
Belim çok kötü oldu.
Ağır kaldırdı.
Evet.
Zorladık bugün. Yorulduk hep beraber.
Evet.
Ne yapalım, paydos mu?
Yok. Burayı bitireceğiz Esen.
Bitirecek misin?
Aha.
Hı.
Burayı komple bitirmem lazım bugün. Burayı komple bitireceğiz. Sonra çatıya geçeceğiz. Çatıya da çok güzel bir şey düşündük arkadaşlar. Harika bir fikir var kafamızda. Bakalım onu gerçekleştireceğiz, değil mi Esen?
Evet, çok güzel olacak. Hem yalıtımlı olacak hem de şık bir görüntüsü olacak.
Evet.
Farklı bir şey yapacağız.
Şu bile farklı bir hava kattı ya, baksana. Değil mi?
Evet, eve benziyor.
Mehmet abi mi?
<laughs> Mehmet abinin evi değil.
<laughs> Mehmet abinin eli değdi ya onunla. Yok gerçekten Mehmet abi baksana, farklı bir
E, pırıl pırıl oldu bak.
yani. Evet. Bu bile farklı bir hava kattı. Bak şuraya, şuraya bakın arkadaşlar.
Alır göz.
Ahşapla ikisinin arası yani. Ahşapla birlikte nasıl görünüyor? Bir de burada nasıl görünüyor? Bayağı bir fark etmiş yani.
Tabii.
Evet, tamam. Bunları temizledik. Bir açalım da ceylan yapsın. Bunu da kapatalım, sinek gelmesin. Ama kapatsın lütfen. Sinek geliyor içeri.
Maazallah sinek gelir.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz tam ortada bir ağaç var. Yani buraya destek olsun diye koymuşlar. Bunun sıva tutması için şöyle buraya çiviler çaktık şu şekilde. Normalde ağaca sıva kolay kolay tutmuyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar betonun daha iyi tutmasını sağlayacak.
Evet arkadaşlar, burayı da bitirdik. Sıvı yaptıkça elimiz daha çok alışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bir öncekilere göre yavaş yavaş düzeliyor. Biz bu işi yapacağız herhalde. Bu ilk yaptığım. Sonraki duvar. Evet, burası daha düz oldu. Güzel oldu. Şimdi salonda bu iki duvar kaldı arkadaşlar. Burayı da yaptık mı bitiyor. Salon tamamdır. Ondan sonra dediğimiz gibi çatıya geçeceğiz. O zaman devam.
Evet, dün yoğun bir çalışma gününün ardından ikimiz bugün baş başayız Tarık'la.
Kala kala ikimiz kaldık arkadaşlar.
Evet. Mert belini incitti. Dün biraz zorladı. O yüzden bugün dinleniyor.
Evet.
İyice zorlamasını istemedik.
Mert'in beli çok kötü oldu.
Evet.
Dün onlar bayağı bir kolaylık sağlamışlardı bana. Harç yapıyorlardı. Ben sıvı yapıyordum. Bugün e, harç da bana kaldı, sıva da bana kaldı. Ama Mert e, sabah kalkmaya çalıştı. Baktık çok kötü. Biz dayanamadık artık, dedik hani sen bugün dinlen.
Aynen.
Bugün dinlensin oğlumuz. Biz hallederiz. Değil mi Esra?
Aynen halledeceğiz Allah'ın izniyle.
Evet. Bugün yeni bir gün. Buraya kadar bitirdik sıvamızı. Şimdi burayı da bitirdikten sonra tavana geçeceğiz.
Evet. Bayağı bir yol kat ettik yalnız Tarık.
Evet.
Evet, bugün bir duvarımız. Burayı bitireceğiz. Bu arada mutfakla ilgili kafamızda planlar şekillenmeye başladı.
Dün böyle oturdum çizdim. Daha planlı ilerleyelim istiyoruz çünkü.
Evet.
Ee, buraya göre bir şeyler düşündük. Çok da güzel olacak. Yalnız çamaşır makinesini buraya koyacaktım. Vazgeçtim. Çizim doğrultusunda çünkü hem çamaşır hem bulaşık hem buzdolabı hepsi burada oluyor. Dolaplara yer kalmıyor. O yüzden çamaşır makinesini hazır zaten tesisat var. Sadece buraya Mehmet abi dün bir ek T takılacağını söyledi. Bir de su için giriş yapılacak.
Hmm.
Çamaşır makinesini de buraya alacağız.
Evet, güzel olur.
Evet, daha iyi olur. Banyoda olsun zaten. Salonda olduğu zaman akşamları çalıştıramıyorsunuz. Zor oluyor. Yani mutfak salon bir burada çünkü.
Evet.
Mutfakta çal-
Televizyon izlerken falan.
Tabii duyulmuyor. Yani ister istemez ses yapıyor. O yüzden de banyoda olması en güzeli.
Bu şekilde harç yapması çok kolay arkadaşlar. Bunu sağ olsun takipçilerimiz tavsiye ettiler. Dediler arabanın içinde yapın, bu şekilde yapın dediler. Gerçekten gerçekten üstümüzden büyük bir yük aldınız, sağ olun arkadaşlar. Yani bu tavsiyede bulunan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yani acayip kolay.
Evet.
Şimdi oldu. Acayip nem var arkadaşlar.
Emeğine sağlık vallahi.
Yani
Ter döküyorsun.
inanılmaz terliyoruz. Çok inanılmaz yani, sıcağın yanında bir de nem var. Nem başladı. Bu da bugün yoğun bir şekilde hissediliyor. Yani sabahtan beri çalışıyoruz. Dün mesela bütün gün çalıştık. Belki üç dört litre su içtim. Belki daha da fazla. Yanında meyve suyu falan filan. Akşama kadar buradan hiçbir yere ayrılmadım. Mert'le beraber. Mert de aynı şekilde. İçtiğimizi terle atıyoruz böyle. Değil mi sen?
Evet, emeğinize sağlık. İkinizin de var. Artık salonun son duvarı. Tarık Usta onu da bitirdi.
Salonun bu tarafki duvarı kolay. Çünkü buraya hem büyük sürgülü cam gelecek. Kapı iki kapılı olacak. Onun sağ tarafı, az da sol tarafı örülecek. Ama onu en son yapacağız. Değil mi Tarık?
Evet. En son yapacağız. Neyi en son yapacağız ha?
<laughs> Dinlemiyor musun beni?
Ha? Ben bittim ya.
İşine konsantre olmuşsun.
Vallahi. Şu an uzatmaları oynuyorum.
Tamam, burayı süngerledik mi?
Şurası kaldı.
Tamamdır.
Şurası süngerledik mi salon tamam. Değil mi Mehmet abi?
İnşallah öyle olacak. Azmin zaferi olacak.
Ne abi? Ha.
Azmin zaferi olacak.
He.
Azmedince olacak.
He. Az medince oluyor.
Evet.
Sıvı olunca odanın şekli daha ortaya çıkmaya başlıyor. Salon duvarlarımızın sıvası bu şekilde bitti. Gayet de güzel oldu. Bu kaba sıva tabii. İnce sıvası olacak ve bu duvarlara taş desen görünümü vereceğiz. Bir de arka duvarımıza, bu duvarımıza karşılıklı duvarlar olacak. O yüzden de çok pürüzsüz düzgün olması gerekmiyor ki çok daha güzel ve doğal dursun. Bakalım, çok güzel olacak. Şimdi Tarık keçilerle uğraşıyor. Onların yanına doğru gidelim. Keçilerin yerinde bir sorun oldu. Ona bakalım. Evet, bizim yaramaz keçiler tellerin altını açmasın diye. Çünkü orayı kazmaya başladılar. O yüzden şöyle Tarık demirlerden orayı sağlamlaştırdı. Şuradan göstereyim. Şöyle demirlerden burayı sağlamlaştırdı Tarık. Burayı da aynı şekilde. Az yorulmuştun, bir daha iş çıktı sana. Evet. Oldu, sağlam oldu.
Evet. Kazıyorlar ya. Yani köstebek gibiler arkadaş.
Bayağı da zekiler yani.
Çok.
Yani şurayı kazıp koyunun aklına gelmez böyle bir şey. Ama keçiler zeki. Hemen ben buradan kazar alttan çıkar giderim. Yandaki Mustafa amcaların domateslerini, biberlerini hazır ekmiş.
<laughs> Eyvah eyvah.
Yani hepsini götürürüz diye akıl etmişler arkadaşlar. O kadar zekiler ya.
Evet.
Evet, kapatalım.
Evet, paydos edelim bugün.
Şimdi biz merkeze gideceğiz. Merkezden ne inşaat malzemeleri var, onların siparişini vereceğiz.
Evet, eksik malzemelerimizi alacağız.
Evet, onları alacağız. Çok yorulduk. Salonun komple sıva işi bitti. Şimdi tavana geçeceğiz işte. Yarın.
Evet, sen de bittin yani bugün.
Allah izin verirse. Evet, ben bittim.
<laughs> Çok yoruldum.
Evet.
Eline koluna sağlık. Mert'in de eline koluna sağlık.
Evet. Herkesin eline koluna sağlık.
Evet.
Takipçilerimizin de fikirlerine sağlık.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkürler.
Yorumlarda çok güzel fikirler veriyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Seviyoruz sizi.
Sizleri çok seviyoruz.
Like that.
<laughs> Hoşça kalın.
<laughs>